Ayrıldım ben. Bir tane bot mu indi sizin oraya?
Evet abi.
Evet. Bir tane silah koymamışlar yere ya. Gerçek adam olsa ölmüştüm. Ver bakayım.
Susturucu mu dedim?
Yok. E, dürbün.
Abi öbürünün olabilir.
Var var.
Dipçik var. Şarjör var.
Şarjör en iyisindense alabilirim diyeceğim de bakayım.
Yok.
Ki
Değil. Değil.
ben de gerçeğim.
Oo, A V M'yi de almış. Vurmuş da. Oo. Ohohoho. Abi bunlara ihtiyacım var mı?
Çatısında. Çatısı yine baygın.
Ay.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Allah'ım yine kaçıyor.
Ahmet, Ahmet alt, altın var mı?
Kaçtı yine ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
yüz on altı bir yalan oldu değil mi? Oy.
Ee, alan gelmiş bu arada. Araba.
İçin içinde hala adamlar var.
Araba, araba, araba. Tamam, bu tarafa geç.
Ben ters taraftadır.
Adam tam şu duvarın arkasında.
Marked a location. Marked a location.
Alan dışı mı orası? Kaçtı sola. Diğerini de ben vurdum.
Oh. Direkt öldü.
Arabayla geliyorlar, çıkıyorlar yukarı.
Watch out!
Alanda da değiliz ya.
Awesome. Awesome.
Karşısındakini vurdun değil mi Ahmet?
Evet evet.
Daha ileri gittiğini görmedim. Orada indiler büyük ihtimalle diyeceğim de.
Sanki ileri gittiler gibime geldi bana.
Ha, görmedim ilerisini. Arkaya geçti.
Daha yukarı gittiler gibi ama. Aa bak orada.
Bayıldı. Bir tanesi de şurada.
Marked a location.